Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şebnem, Acıbadem Üniversitesi'nde dönem 5 tıp fakültesi öğrencisiyim. Bugün yine bir staj vloguyla karşınızdayım ve farklı bir lokasyondayım. Acıbadem Atakent Üniversite Hastanesi. Arkamda görüyorsunuz. Eğer Covid olup bizi kurtarmasaydı derslerin çoğu için buraya gelecektik ama neyse ki online dersleri işledik geçen sene ve aynı şekilde devam ediyor. Ama ben seçmeli göz stajım için buraya geliyorum. Burada çok sevdiğim bir hoca var ve bugün beraber size bir vlog çekmeye çalışacağız. Eğer günümü merak ediyorsanız beğen butonuna tıklayın, sonra izlemeye devam edin. Aşırı acıkmışım. Starbucks'a oturduk ve Pelin'le beraberiz. Tanıyorsunuz zaten. Hatta geçen gün hocamız bile Pelin'i tanıdı. Değil mi? Videolarımdan tanıyorlarmış işte.
Bu kadar meşhur olduğumu bilmiyordum.
Ünlüsün. Burada Pelin'in suretine dikkatinizi çekmek istiyorum. Aşırı iyi değil mi? Özellikle tıp isteyenler için çok iyi. Benim gibi kardiyolojiden nefret edenler için belki olmayabilir ama nereden almıştın Pelin?
Kiwi.com.
Kiwi.com. Buradan reklamını yapalım. Keşke bana şey yapsalar sponsor. Başka güzel <laughs> şeyler de varsa. Pelin de bu arada seçmeli dahiliye stajında.
Onkoloji seçmiştim. Çok mutluyum ben.
Çok iyi bir seçim gerçekten. <laughs> Hastan var değil mi?
Aa, evet, bir tane hasta takip.
Yatan hasta. Tatlış. Neyse şimdi kahvaltı yapalım. Pelin çünkü kadın doğum konseyine yetişmesi gerekiyormuş. Sanırım yanlış bir kıyafet seçimi yapmışım. Hava o kadar soğuk ki donuyorum. Resmen kahveme sarılarak ısınıyorum şu an. Şimdi önlüğümü giydim. Hocamın yanına gitmeden önce size kombinimi göstereceğim. Öncelikle düğün maskem. Gerçekten bu <laughs> maske bir tık öyle gözüküyor ama beyaz diye ve böyle burun kısmı rahat diye burnumu yaptırdım biliyorsunuz. Bir önceki videomu izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Burun kısmı rahat diye aldım ama bir tık komik olsun, yine de uyumlu kıyafetimle sonuçta. Ve sizin için makyaj yaptım. Bakın bilmiyorum ne kadar belli oluyor ama beyaz bir gömlek giydim. Dediğim gibi birazcık yanlış bir tercih olmuş. Çünkü hava gerçekten çok soğuk ama bu gömleği çok seviyorum. Böyle genel olarak uyumlu bir kombin yapmaya çalıştım. Acıbadem önlüğüm, Sebnem Egriboyun, mavi. Sonra lacivert pantolonum kenarında taşlarıyla. İpek Yol'dan aldığım pantolonu da çok severek giyiyorum. Ve altına da Stan Smith Adidas ayakkabılarım. Saçlarımı aslında maşa yapacaktım ama o kadar da uğraşamadım artık. Bugün zaten 5:20'de uyandım <laughs> güzel olmak için, bu video için. O yüzden umarım beğenirsiniz. En azından emeğim için beğenip paylaşın yani lütfen. <laughs> Şimdi hemen hocamın yanına gidiyorum. Üst üste hep hastalar geldi. O yüzden kahvemi içemedim ama en azından kahvaltı yapmıştım. O yüzden mutluyum. Bu kadarını <laughs> yapamadığım günler de oluyor. Ve hastalar bayağı ilginç ve güzeldi. Böyle episkleriti olan bir hasta vardı. Ona baktım, böyle kan akımını gördük mesela gözün içinden. Ondan sonra böyle gözlük verdiğimiz gençler vardı. Ya gençlere çok üzülüyorum gerçekten. Bu dönemde yani özellikle Covid'de sürekli online ders olduğu için iyice bir böyle göz problemlerinde artış var. Hatta bu konu hakkında bir yazı da publish yapacağız inşallah yakın zamanda. Dolayısıyla çocuklara çok üzülüyorum bu dönemde. Ama neyse ki gözlükle net görebiliyorlar. O böyle gözlük takınca net görmeye başlamaları Beni inanılmaz mutlu ediyor bir şekilde. Yani kendim de lens ve gözlük kullandığım için böyle hani biliyorum ki göremediğinde insan kendini gerçekten çok huzursuz ve kötü hissediyor ve morali bozuluyor. Yani benim yaşam kalitemi inanılmaz derecede etkiliyor. O yüzden böyle bir şekilde yardım edebilmek bana çok mutluluk veriyor ve gerçekten bu hayatım boyunca da bunu yapabilirim gibi hissediyorum. Size bu arada setup'ımızı göstereyim. Bu benim sandalyem. Böyle dönen eğlenceli bir sandalyem var. Arka taraf hocanın koltuğu ve hastalar da burada oturuyor. Aslında genelde şu koltukta oturuyorlar <laughs> tabii. Görme testimizi de şuradan yapıyoruz. Genel olarak geri kalan diğer testleri de işte görme alanıdır vesaire. Onları da arka tarafta başka odada personeller yardımıyla yapılıyor. Evet, hocam geldi. Şimdi sizi kendisiyle tanıştıracağım.
Merhabalar.
Cenk Hoca. Cenk Hoca en iyi göz hocalarımızdan biri ve <laughs> çok iyi bir hoca.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten çok ilgili. Böyle beni de göze çok şevklendiriyor gerçekten. Birlikte böyle projeler yapıyoruz. Hocam siz birazcık bahsedin gözden, yaptıklarınızdan.
Şimdi şöyle söyleyeyim, göz hastalıkları tabii ki cerrahi branşlar içerisinde yeri biraz daha farklı, çok daha özel bir alan. Tabii ki burada sevgili Şebnem'le beraber pratik yapıyoruz. Kendisi de görüyor çok daha farklı bir <laughs> alanda olduğunu.
Evet.
Ama tabii ki şöyle bir bilgi vardır gözde Şebnem, sen de biliyorsun.
Hı.
Daha az invazif işlemlerin olduğu, kanın, salyanın az olduğu <laughs> bir bölümdür.
Evet. <laughs> Temiz.
Temiz bir bölümdür.
<laughs> Evet, gerçekten beni de yani yönlendiren bir durum bu. Hani baktığınız her şey hastalıklı göz bile güzel yani.
<laughs>
Bakıyorsunuz gerçekten hep çok güzel şeylere bakıyorsunuz yani.
Yani şunu söyleyebiliriz. Eğer bu bölümü yazmak isteyen öğrencilerimiz olursa eğer ve ne bileyim kan tutan birisi var ise ideal bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam teşvik etmeyin şimdi, millet yazmasın da <laughs> bana kalsın.
<laughs>
Biraz size odadaki aletleri de gösterelim mi?
Tabii ki.
Tamam.
Şimdi bizim göz hastalıkları muayenesi sırasında en temel baktığımız 3 tane özellik var.
Hı hı.
Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi görme keskinliği. Önce görme keskinliğine bakıyoruz. Görme keskinliği için burada bir eşelimiz var. Şöyle şu mesafeden Phoropter dediğimiz cihazla beraber hastalarımızı oturtuyoruz. Hastalarımız bu dürbünün arasında, arkasından bakaraktan karşıdaki ekrandaki harfleri bizim için okuyor.
Harfler. Zaten göz doktoruna gittiyseniz mutlaka yapmışsınızdır yani.
Evet.
Genelde klasik hani filmlerde falan hep görülen de bu harf okumak.
Evet, kesinlikle o harf okuma işini mutlaka yapıyoruz. Görme keskinliğine baktıktan sonra diğer yaptığımız ölçümlerden bir tanesi de bu görmüş olduğunuz biyomikroskop. Bu biyomikroskop tabii üzerindeki büyütmelere göre değişebiliyor ama 40x'e kadar dokuları büyütüyor. Bunun sayesinde biz gözün ön segment dediğimiz yapılarını rahat ve ayrıntılı bir şekilde mikroskop arkasından görebiliyoruz. Yine bu cihazdan hastalarımız otururken kaldırmadan ekstradan kullandığımız bir mercek var. Küçük şöyle bir 90 dioptri var veya 78 dioptrik bir mercekle göz dibini muayene etmemize imkan sağlıyor.
Bu olay zor yani. Ben hala şey yapamadım, çözemedim yapmayı ama.
Evet. Oryantasyonu zor bir muayene, doğru.
<laughs>
Ama bazı durumlarda tabii göz kliniğinde olmadığında, farklı stajlarda olduğunuz zaman bizim şöyle bir başka cihazımız daha var. Direkt oftalmoskop. Direkt oftalmoskop cihazıyla çok sınırlı bir alanda daha büyük büyütmeyle göz dibini görebilmemizi kısıtlı da olsa imkan veriyor.
Daha basit mesela atıyorum pediatristler işte kırmızı röfleye bakmak için vesaire.
Kırmızı reflede bunu kullanabiliyoruz.
Değil mi?
Optik sinir başında nörolojide, nörologlar örneğin bunu bizden daha çok kullanıyorlar.
Hmm. <laughs> Bu arada şey benim çok ilgimi çekmişti hocam. Ben size geçen bir kez daha geldiğimde mesela çocuklar harfleri okuyamadıklarında onlara böyle şekil göstermiştiniz. İşte böyle ev, üçgen falan.
Evet, evet. Çok güzel.
O mesela bana çok ilginç gelmişti. Bence bunu bilmiyorlardır hani.
Şebnem, çok güzel bir noktaya değindin. Çünkü herkes tabii ki harfleri tanımıyor. Okuma yazma bilmeyen insanlar var. Biliyorsun yabancı hastalarımız da geliyorlar.
Tabii. Doğru.
Bazen böyle Latin harflerini tanımıyorlar.
Evet.
O hastalara da biz E eşelini kullanıyoruz. Yani şöyle şuradan kolaylıkla onu değiştirebiliyoruz E eşeline.
Hı hı.
E eşeline hastalara şeyi soruyoruz.
Evet.
Yönlerini soruyoruz. Yani buradan işaretlediğimiz zaman yönü nereye bakıyor?
Hmm.
İşte bunu hemen okul öncesi çocuklara da soruyoruz.
Evet.
Daha böyle küçük oyun çağı çocuklarına ise belirttiğin gibi çocuk sekmemiz var. Çocuk sekmesinin içerisinde de bizim kabul görmüş LA eşelimiz var.
<laughs> Çok tatlılar.
Dikkatinizi çektiyse yuvarlak ile elma birbirine küçülmüş şeylerde, optotiplerde karışabilecek şekiller.
Hmm.
Kare ile de ev aynı şekilde birbiriyle karışabilecek şekiller.
Doğru. Evet.
Çocuklar bu muayeneyi çok seviyor.
<laughs>
Ki zaten daha sonra geldiklerinde eksik olmasınlar. Duvarlarımı onların eserleriyle dolduruyorum gördüğünüz gibi.
Hocanın duvarları full dolu. Böyle bir tarafı sertifikalarla, diğer tarafı çocuk resimleriyle bayağı.
Estağfurullah. Orayı kastetmedim Şebnem.
<laughs> Hocam olsun, duvarlar dolu yani, gösterelim.
<laughs> Burası. Estağfurullah, estağfurullah. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Estağfurullah.
Evet.
Çocuklarla anlaşmak gerçekten çok zor, kolay değil. Ama gerçekten çocuk muayenesi ayrı bir zevkli oluyor. Uyumları çok güzel oluyor ve adı üstünde yani oyun çağı çocuğu olduğu için onlarla oyun oynamanız lazım. İşte kapama yaptığımızda hadi korsancılık oynayalım diye bir oyuna başlıyoruz. Çok mutlu oluyorlar. Çok böyle koopere oluyorlar. Bir de şey söylüyorum ben onlara. Diğer bölümdeki arkadaşlar kızacaklar belki ama iğnenin olmadığı tek bölüm burası diyorum.
<laughs>
Onlar tamam tamam diyorlar, hemen mutlu ayrılıyorlar.
Mutlu mutlu. <laughs> Evet.
Ama sevmedikleri bir alan var. Damla, doktor ablası.
Evet, hep ağlıyorlar.
Damla koymak zorundayız çocuk hastalara.
<laughs>
Çünkü bir şey atlamamak adına mutlaka damlalı muayeneyi çocuklar özelinde şüphelendiğiniz erişkinlerde de yapmanız gerekiyor.
Evet. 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 Evet.
Göz kısaca anlatmak gerekirse bu kadar diyebiliriz.
Evet, evet. Onların hocam görmeye başlaması çok mutlu edici oluyor değil mi? Ben sizdeyken ondan çok etkilenmiştim.
Tabii.
Böyle bir anda görünce çocuk bile mutlu oluyor.
Tabii.
Yani okuma bilmese bile mutlu olduğunu fark ediyorsunuz.
Tabii tabii, kesinlikle kesinlikle.
Evet.
Yani çocukların harfleri söylemesi, hele bu ilkokul çocukların böyle heceleyerek okumaları ayrı bir güzel <laughs> oluyor.
Evet. Evet. Geçen bir hasta geldi ya, P harfini daha öğrenmemiş, bu mu diyor. Böyle yapıyor eliyle, <laughs> böyle havada çiziyor falan.
Havada çiziyor.
Çok yani gerçekten çok manevi olarak da tatmin edici bir şey hocam yani.
Doğru. Çok çok. Yani çocuk muayenesi ayrı bir zevklidir. Gerçekten çocuk hekimi arkadaşlarım çok şanslılar bu konuda.
<laughs>
Tabii onların da belli başlı sıkıntıları, problemi vardır.
Şüphesiz ama biz göz alanında söyleyecek olursak çocuk muayenesi gerçekten çok zevkli oluyor.
Evet. Şunu da gösterelim. Sizin böyle mercekleriniz var gözlük denemek için.
Şimdi şöyle, bu aslında deneme çerçevelerimiz içine koyduğumuz camlar.
Evet. Hı hı.
Şimdi şöyle biz iki tane, bir erişkinler için bir de yine çocuklar için gördüğünüz gibi deneme çerçevelerimizin içerisine hastalardan aldığımız çıktıları buradan test edip bu camları tek tek koyup okuttuktan sonra bununla prova ettiriyoruz.
<laughs>
Genelde bunu benim asistanlığımdan kalan bir alışkanlık bu Şebnem. Sürekli yapmaya çalışıyorum.
Evet. Görüyorum hocam.
Çünkü evet, o çok rahat oluyor. Hem benim açımdan çok rahat oluyor hem de hastalarım açısından çok rahat oluyor. Tabii ki en temelde konkav yani eksi camlar ve konveks artı camlar oluyor.
Evet.
Şimdi en yüksek numaralarını alıyorum bunların.
Evet.
Artı 20'ler ve eksi 20'ler. Şimdi iki tane elimde var burada görüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Artı 20, eksi 20.
Evet. Hocam iyi oluyor. Ben de öğreniyorum bir yandan.
Burada dikkat edin. <laughs> Şimdi kameranın önüne yaklaştırdığımda görüntünün nasıl değiştiğini fark edeceksiniz.
<laughs> Hastalar varken.
Bakın artı camı koyduğumda daha büyük görünüyoruz.
Evet.
Eksi camı koyduğumuz zaman ise daha küçük görünüyor. Yani minifike ediyor gördüğünüz gibi.
Evet. Hocam güzelmiş bu. Tam fotoğraf çekmelik.
Dolayısıyla evet.
<laughs>
Dolayısıyla konkav ve konveks camları lisede derslerinizde görüyorsunuzdur. İç bükey ve dış bükey camlar bunlar.
Evet.
Bu camlara baktığımız zaman biz hastaların çeşitli numaralarına göre değerleri koyup deneme çerçevesinde hastaları yürüyüp prova yaptırıyoruz açıkçası.
Evet.
Bu.
Hani yürürken herhangi bir baş dönmesi var mı? Böyle çukur, tümsek.
Evet, yerlerde çukur tümsek hissediyorlar mı?
Evet böyle.
Ya benim midesi bulunan bir tane hastam oldu. Biraz düzeltmeyi tam vermişim.
Hmm. Hı hı.
Hastanın önceki camından biraz fazla arttırmışım Şebnem.
Hı hı.
Yürütürken başı döndü. Az kalsın mavi kod veriyorduk.
<laughs> Eyvah. Hocam iyi ki yürütmüşsünüz ya. Eve yollayıp gözlükle kalsaydı.
Tabii. Tabii. O çok tehlikeli bir şey. O hakikaten biz her yazdığımız numarayı hastalar rahat kullanacak diye bir kaide yok.
Evet. Evet. Evet.
Göz biliyorsun subjektif bir muayene.
Evet.
Yani dolayısıyla insanların o netliğe alışabilmesi, adapte olabilmesi gerçekten prova edilmesi gereken bir unsur.
Evet. Hı hı. Evet.
O nedenle onu mutlaka sen de görüyorsun, şahit oluyorsun, uyguluyoruz.
Evet. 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 Evet hocam.
Bu deneme çerçevesinde bir diğer baktığımız şeylerden bir tanesi de silindirik camlar. Silindirik camlar düzeltici eksenleri farklı olan camlar. Bakın onu da göstereyim size.
Bunlar astigmat için değil mi hocam?
Kesinlikle, aferin. Yani bu astigmatlar için örneğin tek bir ekseninde düzeltici özelliği olan, örneğin bu 6 dioptrilik numaralarda tek bir eksende, bakın bunu da şöyle göstereyim.
Hı.
Şöyle baktığınızda farklı görürsünüz, şöyle baktığınızda farklı görürsünüz.
Hmm.
Bunun her yeri aynı düzenlikte değil.
Evet.
Az önce koyduğum konveks bir silindirik camdı. Bu konkav silindirik bir cam.
Evet.
Bakın bunda yine küçültme yapıyor. Minifikasyon var.
Evet.
Ama şeklimiz nasıl değişiyor eksen değişiyor.
Ama eksen de farklı.
Bu işte bu camın tek bir eksende düzeltici özellik olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet.
Şimdi astigmatik Kırma kusuru olan hastalarımız da çok fazla oluyor.
Benim de var hocam.
Burayı da biliyorsun.
<laughs> Beni bana da lens vermiştiniz, <laughs> evet.
Evet öyle.
<laughs>
Dolayısıyla astigmatik düzeltmeye de mutlaka bakmak gerekiyor. Hastalar işte camları vermemize rağmen yine net göremeyebiliyorlar ve net göremedikleri zaman astigmatik düzeltmenin gündeme gelmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu öyle asistanlığımdan kalan benim bu deneme çerçevem
Evet. Hocam bakın artık ben de sizden alıştım. Ben de herhalde sonsuza kadar artık. <laughs> İnşallah göz asistanlığımı görürsek.
Ya. İnşallah, inşallah.
<laughs>
Bu sistem sadece bize onu otomatikleştirmeyi sağlıyor. Yani oradaki numaraları otomatik olarak buradan şeyle, knob'la, evet, yani bununla kolaylıkla değiştirebiliyoruz.
Evet. Siz cihazdan seçince evet.
O 0.75 örneğin buradan sesten duyuyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu foropterden değişiklik oluyor.
Evet.
Bu şekilde kabaca anlatmak gerekirse.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok bilgilendirici oldu.
Rica ederim, rica ederim.
Şimdi biz birazcık hasta bakalım. Sonra devam ederiz. Görüşürüz. Ben şimdi hocamıza indirekt oftalmoskopi yapacağım.
Gel bakalım. Buraya otur bakalım.
Hocam çok heyecanlıyım tabii ki.
Doktor hanım, buyurun. <laughs> Tabii gözlüğü çıkarmak lazım önce.
Oturdum hocam. <laughs> Evet. Ay, sizi birazcık aşağı indirelim.
Evet. Evet, evet, çok güzel bir şey. Göz temasının olması lazım.
Evet. Evet. Size yaklaşmıyorum. Merceğimi yaklaştırıyorum.
Aha, mercek yaklaşıyor. Ben sabit bir noktaya bakıyorum bu sırada.
Evet, siz kulağıma doğru bakabilirsiniz hocam.
Hı hı.
Merceğimi manipüle ederek göz dibini görmeye çalışıyorum. Tamam.
Ben düştüğünü hissettim çünkü kamaşma aldım.
<laughs> Evet. <laughs> Öyle mi? Tamam. Ama yapabildim değil mi?
Makülama düştün muhtemelen.
Sadece şey yapamadım.
Tabii ki başardın.
Tamam. <laughs> Tamam hocam.
Aferin sana.
Teşekkür ederim.
Gelsin gelsin. Hadi gel.
Şimdi hoca beni muayene edecek. Evet hocam.
Evet.
Hocam neyse ki burnumu yaptırmışım tam zamanında. <laughs> Yandan <laughs> iyi duruyor.
Bak bakalım bana.
Tamam.
Yukarı doğru bir bakalım.
Tamam.
Evet, gözümde tabii şu an kontak lens var. Onu da görebiliyorum.
Evet. Evet.
Bunun bir şöyle push-up testini yapıyorum. Lensin hareketi iyi mi diye. Torik lensim var bu arada, astigmatlı lensim var. Onu da söyleyebilirim. Bana doğru bak tekrar.
Evet.
Bir de göz dibine bakıyoruz. Böyle. Tam kulağıma aynen öyle.
Bu olay çok iyi.
Optik sinirini görme merkezini görebiliyorum. Şöyle göstereyim nasıl bir şey gördüğümüzü.
Hı.
Gel.
İnşallah kirpik diplerim falan güzel.
<laughs> Yok, gayet güzel duruyor.
<laughs> Bütün hastalarda makyaj kalıntısı.
Yok yok, sen gayet iyi çıkıyor şu an. Şöyle bir görüntümüz var. Öyle.
<laughs> Teşekkürler hocam.
Muayenemizi bu şekilde tamamlamış olduk.
Sağlıklıyım.
<laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Hastaları bitirdik öğleden önceki. Şimdi öğle yemeğine gidiyoruz. Personel yemekhanesini göstereceğim size.
Evet.
Hep A plus'ı gösteriyorum hocam şık şık. Şimdi bir de <laughs> personel yemekhanesini göstereyim.
<laughs> Sıramız var mı bakalım?
Ortam böyle. Sıra var, olamaz.
Kısmen bak burada işte.
Aa Pelin!
Tanıdık birisi var.
Yemekhanede resmen şu an şansına karşılaştık. Oley, bu da yemekhanemiz.
Nasılsın abi?
Buyurun.
Kolay gelsin.
Kalabalık ve kapalı alan. O yüzden geçen sene hiç yiyememiştim burada. Çok üzücü ama.
Bu sene de zaten maskem de uyduruk maske.
Bu sene zaten artık saldık, yapacak bir şey yok.
Zaten saldık.
Ay saat 3 gibi. Aslında birkaç hasta daha vardı. Hoca böyle 5.30'a kadar falan çalışıyor genelde. Ama bizim eve trafik şimdiden 1,5 saat olduğu için izin aldım ve çıktım. O yüzden şimdi çok mutluyum. Yani 1,5 saatte gideceğim. Hani çok mutluyum <laughs> diyemem ama yine de mutluyum. Hemen arabaya bineyim. Trafiğe daha fazla kalmayayım. Sonra size gördüklerimden biraz bahsedeceğim. Bu arada gözde ameliyatlar da oluyor tabii ki. Hani göz cerrahı oluyorsunuz. Ama bugün cerrahi yoktu. O yüzden size gösteremedim. Eğer merak ederseniz yorum bırakın. Mutlaka paylaşmaya çalışırım. Zaten Instagram'dan da genelde ilgili şeyler olduğunda böyle her gün paylaşmaya çalışıyorum. Şebnem Altır MD2B hesabımdan bakabilirsiniz. Şimdi çıktım, arabadayım ve inanmıyorum hava ne kadar güzelmiş. Resmen bütün günü kaçırdığım için şu an çok üzgünüm ama neyse, insanların hayatlarına bir tık dokunmuşumdur umarım. Yani genel olarak böyle ben de birazcık daha öğrenmeye başladıkça hastalarla muhatap oluyorum. O beni mutlu ediyor. Yani sırf orada gidip böyle hani zorunlu olduğum için durmuş gibi hissetmek yerine gerçekten insanlara yardım ettiğimi, böyle ufak bir şey kattığımı düşününce böyle değiyor yani. Genel olarak günüm çok güzel geçti. Cenk Hoca zaten bu video işlerine, sosyal medyaya falan bayağı meraklı. Kendi de böyle Instagram'da falan bayağı aktif yani, takip edersiniz. Böyle bayağı fotoğraf işlerinden falan da anlıyor yani, öğreniyor. Böyle benim fotoğraflarımı falan çekti klinikte. Hatta bu thumbnail'a koyduğum fotoğrafları <laughs> o çekti yani. Böyle bayağı photoshoot yaptık ofiste. Eğlenceli bir gün geçti yani. Böyle hocalar da ilgilenince bayağı zevkli oluyor. Bir de şeylere falan baktık. Mikroskopların altında iPhone kameralarını inceledik. Hani hangisinin lensi nasıl, işte diyaframları hangisinin daha büyük ve geniş açıyla çekiyor falan. Böyle şu an saçmalıyor olabilirim ama hoca güzel bunları açıklamıştı. Gözle benzerliklerini falan konuştuk. Yani bayağı iyiydi. Bir de göz okursam eğer muhtemelen fotoğrafçılıktan da daha iyi anlarım. O da beni mutlu eder. Çünkü çok seviyorum fotoğraf çekmeyi ve çekilmeyi. Özellikle çekilmeyi. Çeken biri olursa çok iyi oluyor. <laughs> Bayağı bir hasta gördük. Hem bebekler gördük hem yetişkin gördük. O anlamdan verimli bir gündü. Diverse bir grup görmüş olduk. Kuru göz gördük. Bu aralar yaygın geliyor bu bilgisayara bakma arttığından dolayı Covid'de. Yine bunun hakkında da bir çalışma çıkarmayı düşünüyoruz. Onu da çalışmaya başladık. Onun dışında katarakt hastalarımız vardı. Değişik şeyler gördüm. Mesela bir tane hastanın gözünün içinde ven ve arter üst üste binmişti. Bunun bir adı olmalı. Hoca söyledi ama <laughs> ben şu an unuttum. Çünkü hala göz stajı almadık. In my defense. Ama öğrendikçe gerçekten mutlu oluyorum ve böyle gerçekten aslında hiç gözüktüğü kadar straightforward olmadığını görüyorum. Yani mesela bu gözlük yazmak hani sanki makine söylüyor ve onu yazıyorlarmış gibi gözüküyor dışarıdan. Hani gittiğinizde öyle diyorsunuz zaten ölçüm alındı falan. Ama aslında o kadar ince ayarlar var ki yani o ufacık şey bile hayat kalitenizi çok değiştirebilecek ayarlar yapabiliyor. Yani mesela astigmatlarda bu gözlüklerin tamamen oturması ve yani kayması bile önemliymiş. Hani aksın değişmesi. Yani mesela yatarken kitap okumamamızın hani sebebi buymuş gözlükle. Hani sadece rahatsızlık değil, gerçekten aks değiştiği için görüntü kalitesinde sıkıntı çıkarıyormuş. Ya ben kendim de astigmat ve miyopumu olan biri olarak çok ilgimi çekti yani bu konu. Ay bu arada ışık çok güzel. Yaşasın. Şu an çok mutlu oldum. Sonunda bütün gün sonunda makyajım güzel gözüküyor. İçeride hastane ışıklarında hiç güzel gözükmüyordum. <laughs> Bilseydim full Starbucks'ta falan çekerdim video. <laughs> Neyse, en azından videonun sonunda böyle denk geldi. Çünkü sabahın köründe kalkıp boşuna mı makyaj yaptım diyordum ben de.
<laughs> Eğlenceli geçti yani. Haftaya da ben Londra'ya gidiyorum. Hocadan izin aldım. Ondan dolayı çok mutluyum. Yaklaşık böyle 10 hafta sonunda ilk defa Londra'ya gideceğim. Oradan da umarım size güzel videolar çekeceğim. Şimdilik bugünkü vlogum bu kadar. Atakent Acıbadem'i size çok fazla gezdiremedim. Çünkü gördüğünüz üzere tamamen meşguldüm ve staj biter bitmez de koşarak arabaya bindim. <laughs> Trafiğe kalmamak için. Ama tekrar zaten kesin gelirim yani. Eğer merak ediyorsanız tekrar çekerim. Şimdilik bu kadar. Arabadayım ama videoyu kapatıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve zil sesimi açın ki yeni videolar koyduğumda hemen haberiniz olsun. Ve gelip güzel yorumlar bırakın. Ben çok mutlu oluyorum siz güzel yorumlar bırakınca. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.